Merhaba arkadaşlar, ben Kürşat. Ee, bugün sizlerle Sheep Quest oynuyoruz. Yanımda Yusuf Selim var. Hoş geldin.
Hoş bulduk Kürşat'cığım. Hemen ortaya gidip koyunları kaçıralım.
Ee, bugün e, iki video gelecek kanala. Ona da ayrı bir like atarsanız seviniriz.
Oğlum ya. Aynen.
Bu se-
Ee, üç like yeni video gelecek demiştik. üç like oldu. Artık dört like.
Aynen. Ee, az
Ki her gün iki gün iki tane video atmak zorunda kalıyoruz arkadaşlar, yoksa yani biraz sakin. Sakin. Tamam, sakin ya.
Neden sakin dedin? Neden sakin dedin? O sesin.
Aa, adam yeşil değil.
E, bu arada amacını söyleyeyim. E, koyunları kaçırmaya çalışıyoruz.
Koyunları kaçırmak amacımız arkadaşlar. Kürşat, ben bir tane kaçırdım, iki tane kırmızılı geliyor, kaçıracak koyunlarımızı.
Bir dakika.
Uah, öldürdüm. Hadi ortaya rush.
Koyunların koruyucusu Kürşatman. Dın dırırı.
Ben koruyorum, sen kaçıracaksın. Hacker, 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 hacker.
Eee, hacker banlatın lütfen. Neymiş adı? Dur bekle.
Çabuk.
Fe Felix R O Roter. Luke miydi yoksa? Lars da olabilir, bilmiyorum. Hepsi kafamızın içine.
Lars, Lars.
Lars öküzü imiş. Oha, sana kaçırlı yürüyorlar.
Abi ya. Kürşat niye yardıma gelmiyor?
Geliyordum. Hatta görürsün videoda. Artık kanıtım var. Öldür onu. Aa.
Hadi kaçır, kaçır, koruyorum, sakin.
Aa. Koyunların koruyucusu Kürşatman.
Abi ya.
Koyun.
Lars hacker, Lars hacker.
Ee, onca demir kılıçla değil mi?
Bakın arkadaşlar, aşağı yazdım. Lars alt yedi yüz yedi hacker. Anlatırsanız seviniriz. Hadi Kürşat ortaya.
Şurada. E, abi şey, çok adam geliyor abi, ben buraya koyuyorum.
Koruma işte, gel.
Tamam, korumayayım.
Yeniliyoruz. Full ortada kal.
Tamam. Benim suikast planım var. Yapayım mı? Suikast planı. Devreye girdi. Dın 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 dın.
Aa, kaçırdım.
Koş.
Koştum, kaçırdım. Kaçırdım.
O koyun benim.
Kürşat sen koyun kaçırana kadar biz beş koyun yaptık.
Oh. Hayır ya, şeylerden, yeşillerden kaçırmaya çalıştım. Önümdeydi de. G B J. Hmm.
Kaçırdım. Kaçırdım. Sen yeşillerden kaçır bir tane çabuk. Çabuk.
Üç tane kaçırıyorum. Koru beni.
Geliyorum. Geliyorum.
<laughs> Hadi.
Kaç. Kaç ki. Geldim. Tamam tamam.
Ee.
Helal.
Ee, böyle de yavaşlıyorsunuz. Hani e, birden fazla coin alırsanız.
Kürşat geldiler. Koru.
Korumaya çalışıyorum. Üç kişi geldiler. Yardım.
Yardım ediyorum.
Sadece coinleri almasınlar yeter.
Öldüm ya.
Aa, Lucas geldi. Allah senin belanı versin.
Hacker. Hacker Luke beş yüz doksan dokuz hacker.
Siz.
Hatta burada koyunları almaya çalışıyor ama alamıyor çünkü hacker.
Vur şuna.
Çünkü koyunlara vurma hack'i açmış.
Kimsin de bizim coinleri kaçırıyorsun lan? Dangak. Dingil. Gel lan buraya.
Tamam çabuk çabuk orta.
Koş koş.
Luke hacker, Luke beş yüz. Aşağı hackerları yazacağız. Tamam banlı.
Aynen aş, aş, aşağıya yazarız. Hatırlayalım yeter. Oo gel gel yardım et.
Oğlum lan ne oluyor?
Uf. Arkada. Allah.
Sen onları al. Ben ortadan koyun kaçırdım.
Ya abi ne ortası alıyorlar alıyorlar. Ya üç tane geçirdi. Ne yapıyorsun sen?
Tamam götürüyorum. Ya aman bırak Kürşat ya. Şey e, ortadan koyun kapalım. Biz ortadan koyun kaparız gel sen.
Oh çok şükür. Yendik.
Yendik G G. Evet arkadaşlar burada keselim videoyu.
Aynen görüşmek üzere.
Biz yendik. Ee, başlayınca tekrar devam ederiz. O zamana kadar görüşürüz.
Aynen. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ne bugün sizlerle ya kestiğimiz yerden devam ediyoruz.
Evet şu an ikinci oyunumuzu oynuyoruz arkadaşlar. Az önce bir oyun daha oynadık ama onu e, göstermek istemedik Kürşat. Ben de tamam dedim. Senin dediğin olsun Kürşat'cığım dedim. E, onu göstermeyeceğiz sizlere. Keseceğiz. İşte bu kadar.
Hmm.
Oğlum üç kişiyle kapışıyorum. Yardım edin lan biraz.
Biz hangi takımdık?
Mavi.
Tamam doğru. Gel gel.
Abi bizim bütün tak- takımın her şeyini ben kaçırdım.
Yeter artık ya. Mouse'a abanıyorum. Kırdım yalnız mouse'u ha.
Kürşat koru yalnız bizim yeri. Yoksa çok kötü şeyler olabilir gerçekten.
Abi abi beni koru. Koru koru. Üç tane koyun kaçırıyorum.
Lan abi ya. Neyse neyse. Bir tane götürdük.
Üç tane koyun kaçırıyorum. Üç tane koyun kaçırıyorum.
Koruyorum koruyorum koruyorum.
Tamam.
Bağcan T R'yi öldürdüm.
Ba bakanını da öldür. Bakanan. Oğlum bizden kaçış yok oğlum.
Bizden kaçış yok. Ta aldım. Al sen aldın.
Lan ya öldüm.
Aa, alamadım. Alma, al, almayın o koyunu.
Alacağız bu oyunu, alacağız Kürşat'cığım.
Ya Mario götürdü. Allah senin bela okuma yok. Tabii ki de. Ih, sen aldın. Koş koş koş.
Kürşat bizim şeyi kaçıracak.
Gördüm. Gördüm sala.
Öldürdüm.
Çok iyi.
Bizim olduğumuz takım her zaman yener.
İnşallah. Oha, lagır. Bekle oğlum sen bekle.
Kürşat bir tane kırmızılı geliyor, koru.
Ha, arkasındayım merak etme. Peşindeyim dostum. Sizi gidi aynasızlar.
Oha adam taş kılıç almış gelmiş abi. Lan abi nasıl koruyorsun sen? Üç tane koyun aldı adam ya.
Ben koruyucuyum demedim ki.
Allah'ım. Helal kaçır. Ulan adam bir üçüncüyü daha aldı. Yok ya.
Kaçıramaz.
Abi ya.
Bir üçüncüyü de almadı ki. Ay yeş yeşillerden bir tane kaçırım.
Bok aldı.
Almadı. Geri döndürdük.
Ulan bizim on iki tane koyunumuz vardı şimdi. Ve mübarek beş tane kaldı ya. Koru.
Koruyorum.
Koru, ben hep midde takılıyorum.
Ben bütün
Lan. Allah belanızı vermesin. Hacker Minecraft Sun Hacker.
Ya.
Minecrafters Fun. Minecraft Minecrafters Fun.
Ha an anladılar.
Kürşat koruyorum. O sen miydin bilmiyorum ama.
Evet. Ben de eve götürdüm de. Ya yelekler de aynıyız.
Hadi gel yellow'lardan kaçıracağım ben.
Ortadaki yalnız olmak üzere. Al şu koyunu götür. Götür.
Bir tane yellow kaçırdım, öldüm. Abi ya. Yapma ya. Kürşat.
<laughs> Bir dakika. Oh tamam kaçırdım. Yalnız.
Kürşat yeşilliği öldür.
Lan niye götürüyorsunuz koyunu? Ha? Sen miydin?
Tamam ya, ağlama o zaman. Orada bir tane mal adam var.
Hacker, Minecrafters.
Yes. Abi bitmedi.
Aşağı yazdım arkadaşlar. Minecrafters Fan Hacker.
Tam koruyorum. Sen misin? Yok. Sen değilsin.
Lütfen bunları report edin ki banlatmamız daha kolay olsun.
Türkiye büyüsün.
Yani yoksa bunlar bitmeyecek.
Aa, dünya gelişsin. Minecraft büyüsün.
Yani Kürşat, koruyorum ben de seni.
Ah.
Tamam.
Aa, bal baltaya gelince koyun gidiyormuş.
Öldüm ben. Öldüm ben, çok çabuk ortaya koy. Yendik arkadaşlar. Evet.
G G Noob Games.
Ee, bir elde atalım Kürşat. Atacak mıyız?
Yok, e, bugünlük de bu kadar arkadaşlar. E, görüşmek üzere.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşürüz.
Bay bay.